Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dynamike'ı alacağız. Evet, iki bin kupa oldum. Hızlı kastımı pek düşünmüyorum ama yani bu kadar oluyor. Bir de buradaki biraz biriktirdiğim şeyleri açacağız, ödülleri alacağız. Neyse, başlayalım hadi. Altını alalım. Savaş kutusu. Normal. Bir şey çıkacağını beklemiyordum. Bunu Sprout'a vermek istiyorum. Altın. Bunu Sprout'a vermeyeceğim. Shelly'e vereceğim. Evet, büyük kutu. Bir şey yok. Çıkmadı. Bir tane daha büyük kutu. Bundan da bir şey yok. Jeton katlayıcı güzel. Evet, bunu kime vereyim? Bilmiyorum aslında. Ama Rosa'ya vereyim hadi. Oynuyorum bunlara. Evet, Dynamike'ı alalım. Evet, aldık. Şimdi buradaki ödülleri alalım. Bunu Dynamike'a vereceğim. Mike'a vereyim. Evet, El Primo geleceğini biliyordum. Bir büyük kutu daha. Savaş kutusu. Büyük kutu. Mega kutu. Jeton katlayıcı. Bir de bir tane daha savaş kutusu. Güç puanı. Hmm, kime vereyim acaba? Ben bunu ıı, bunu da Mike'a vereceğim. Dynamike'la oynayacağım çünkü. Savaş kutusu alalım. Mega'yı açıyoruz. beş yazar. Beklemiyordum çok. Çünkü El Primo çıktı. Dükkanda ne yeni varmış? Görmedim aslında ama kostümler galiba. Neyse, yükseltelim.
Así me gusta. Flower power!
Yes! Bullet storm! Yeah, that'll teach you. You wanna brawl?
Let's rock.
Task completed. Flower.
Sprout dört oldu. Dynamike de yükselecek. Evet, Dynamike de dört oldu. Bro yükseltmeyeceğim.
Buenas noches.
El Primo'yu yükseltelim. Evet. Bir Dynamike'la oynayalım önce. Dynamike sevdiğim bir atıcı. Güzel. Şunu. Şunu alamazsam. Şu. Şunun kalkanı gitsin. O gitti. Bu da gidecek. Oh. Öldüm. Normal aslında, o kadar da şey değil. Neyse. Bir de El Primo ile oynayalım.
El Primo.
El Primo ile birinci olacağımı zannediyorum yani. İyi kurs böyle. Dynamike'la çok şey değilim aslında. İyi oynamıyorum da. El Primo ile daha iyi oynuyorum. Şimdi böyle deyip de <laughs> birinci olamazsam atlayacak kimse yok. Şunları atlarım. Bu ölür. Bu dibime girer.
El Primo. Punch on punch.
Evet, aldık. Şimdi bir de hmm, aslında Bro'du yükselteyim. Şey yok. Şimdi bir maç daha oynayayım Dynamike'la. Çünkü video çok kısa oldu. Ama bunu elmas kapmacada oynayacağım. Şöyle atarsam. Çok güzel. Yokmuş adam. Shelly'yle ultileri attık, adamlar kül oldu. Şu an ya boşa gitti ya. Şu an ilk rütbelerde olduğu için çok kolay oluyor. Takım arkadaşlarımın dışında her rakip bot zaten. Evet, öldüm. Şu El Primo'yu almamız lazım. Bulu da. Bul şuradasın. Tamam bu. Koltuğu ultimle alacağım. Şu Bull'a ultimi attım. Colt. Evet. Maç da bitti. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Ne diyeyim yani. Ee, şimdi <laughs> diyecek bir şey bulamayan. Gerçekten. Diyecek bir şey bulamadım. Bu sonu iğrenç oldu bu videonun. Neyse. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.